Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. üç Eylül Çarşamba gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Ee, umarım iyisinizdir. Dün YouTube'da size kazandırdım. Ee, çok mutluyum üçte üç yaptırdığım için. Birazdan bu konuya değinirim. Bugün yine çok yoğun bir maç programı yok. Ben yine her zaman olduğu gibi sizler için üç tane maç hazırladım. Onları değerlendirirsiniz. Biliyorum sizler benim sohbetimi seversiniz, beni dinlemeyi seversiniz, söylediklerimi değerli bulursunuz. Eskisi kadar uzun konuşamıyorum. Zaten bugün çok da fazla konuşma isteğim yok. Herkese kazandırsak da, mutlu etsek de bazen az konuşup icraat yapmak çok daha değerli oluyor. Sadece sevildiğinizi bilin. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğenin, abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın. Bugünkü başlığı da derin kuyu atmak uygun gördüm. Maçlar kolay gibi gözükebilir ama bir kuyuya giriyoruz. Hadi bakalım şans bizimle olsun. Zafer sesini duydunuz. Ne anlama geldiğini söyleyeyim. YouTube'da ne zaman üçte üç yaparsam bu zafer sesini duyuyorsunuz. iki Eylül Salı gününe ait tahminlerimde üçte üç yaptık. Toplamda üç nokta yirmi oran kazandırdık. Değerlendirenlere hayırlı olsun diyelim. Güle güle harcayın diyelim. Ee, inşallah bugün ve yarın da sonraki günlerde de her gün bu zafer sesini duymak dileğiyle şimdi günün tahminlerine geçelim. Evet, Danimarka ile açılışı yapalım. Middelfart'la Silkeborg karşılaşıyor. Yani kalite farkı net. Bana göre Silkeborg hata yapmaz ve deplasmanda kazanır kupa maçında. O yüzden tahminim maç sonucu iki, oranda bir nokta kırk, değerlendirenlere hayırlı olsun. Hollanda'dayız. Hoek'le Rijnsburgers karşılaşıyor. Ev sahibi sahasında çok baskılı başlıyor. E, devreyi önde kapatma ihtimali bana göre çok yüksek. Yani bulduğum istatistiklerde, verilerde bunu çıkardım. O yüzden burada benim tahminim ilk yarı sonucu bir, oranda bir nokta altmış, değerlendirenlere hayırlı olsun. İngiltere ile final yapma vakti. Gateshead ile Altrincham karşılaşıyor. İki takım da savunma zaafları fazla arkadaşlar. Hücumda ise oldukça üretken gözüküyorlar. Ben bu maçta gollü bir oyun bekliyorum. O yüzden burada benim tahminim iki buçuk gol üstü, oranda bir nokta kırk dört, değerlendirenlere hayırlı olsun.
Sağ olun dinlediğiniz için. Güzel tahminler. Hepsini oynayabilirsiniz. İçinden alabilirsiniz. Dün ayrıca Tuttur'da da e, kazandırdım. Aynı şekilde bu kombineyle. Tuttur'dan da beni takip edebilirsiniz. Maçkolik'te zaten yorumlarımı aynı zamanda görmektesiniz. Tabii ki gruplarım da var. E, gruplarımda iki günden beri tatil yapıyorum ama özel tercihlerim de oluyor tabii ki Plus üyelerim için. E, orada da ikide iki yapıyoruz. Sağlam ve temiz adımlarla gidiyoruz. Tabii ki benim V I P gruplarım ücretli. Sizler e, Telegram'dan bana D M atarak bilgi alabilirsiniz. Ben linkleri yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum. Yani kaliteli bahis isteyenler, kaliteli tahmin isteyenler, kaliteli oyunlar bekleyenler burası. Yani çok fazla macera aramaya gerek yok. Ben de öyle süslü püslü çok fazla şeyler de yapmıyorum. Artık kimseye kanıtlayacak herhangi bir şeyim de yok. Bundan sonrası için takdir sizindir canlar. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.